Sevgili izleyiciler, bu bölümümüzde New West Estetik Cerrahi Merkezi'ndeyiz. Yanımızda operatör doktor Elif Eren Aydın var. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Elif Hanım, bu hafta bize burun operasyonlarından bahsedeceksiniz sanırım.
Evet, evet.
18 yaşını doldurmuş her kişiye burun estetik operasyonu yapılabilir mi?
18 yaşını doldurmuş, estetik burun estetiği olmaya karar vermiş ve beklentileri de gerçek olan, anestezi almasında sakınca olmayan her bireye burun estetiği yapılabilir.
Peki burun estetik operasyonlarındaki son gelişmelerden bahseder misiniz bize?
Burun estetik operasyonları artık cerrahi tekniklerin gelişmesiyle birlikte süre olarak daha kısa. Eskiden 5-6 saatlere varan süreler söz konusuyken şu anda burun yapısına göre değişmekle birlikte 1,5-2 saat gibi bir sürede burun estetiğini gerçekleştirmek mümkün. Bu hem cerrahi tekniklerin ilerlemesi hem de İstanbul'un estetik cerrahi açısından iyi bir yerde olmasıyla da alakalı. Türkiye'de gerçekten iyi estetik cerrahlar var.
Evet.
İstanbul'da bunların merkezi konumunda.
Evet, artık İstanbul estetik cerrahi konusunda özellikle bir merkez oldu.
Evet, evet.
Peki burun estetik operasyonlarındaki son gelişmelerden bahsederken eskiden hastalar operasyonlarda en çok buruna konulan tamponlardan korkuyordu.
Evet, evet.
Peki hala onları korkutacak derecede mi tamponlar?
Hayır, genelde ameliyattan sonra hastalarımız tamponları çıkardığımız zaman "Aa, bu kadar mıymış" şeklinde bir tepki veriyorlar. Artık tamponlar böyle çok uzun, hani çıkarılması çok zor, çok ağrılı olan tamponlar değil. Çok basit bir hamleyle kolayca çıkarabileceğimiz gibi. Ayrıca tamponu yerleştirdiğimiz zaman nefes alabilecekleri özellikte olan tamponlar kullanıyoruz.
Peki burun estetik operasyonu geçirmiş bir hastanın o gece hastanede kalmasına gerek var mı?
Pek çok hasta aslında kendini çok iyi hissettiği için 6 saat sonra evine gitmek istiyor. Bunu da tam olarak değerlendirip engel bir durum yoksa gönderiyorum. Aslında genel olarak burun estetiği ameliyatından sonra ortalama 6 saat sonra evine gidebilir hasta.
Bir sakınca yok.
Bir sakınca yok.
Peki burun estetik operasyonu geçirmiş bir hastanın tamamen iyileşmesi ne kadar zaman alır?
Şimdi belli bir süreç var aslında. Ameliyattan sonra ilk 24-48 saat şişliğin en çok olduğu devre. Özellikle göz çevresinde şişme ve morarma birazcık daha belirgin. İkinci günden itibaren yavaş yavaş şişlik azalır. Ortalama 6-7. günde hemen hemen minimum en az seviyeye iner.
Dolayısıyla burun estetiği ameliyatı olmuş olan bir kişi bir hafta sonra sosyal hayatına geri dönebilir.
Çalışmaya başlayabilir, istediği gibi hayatına devam edebilir.
Başlayabilir.
Peki yurt dışından burun estetik operasyonu için Türkiye'yi tercih eden bir hasta, operasyon için burada ne kadar kalması gerekiyor?
Burun ameliyatından çıkarken, estetik ameliyatından çıkarken silikon tampon yerleştirmiş olarak çıkarıyoruz. Aynı zamanda burun sırtına da burnun çok fazla şişmesine engel olan, yine taşıması kolay, çok ağır olmayan plastikten bir atel dediğimiz özel bir malzeme yerleştirerek çıkarıyorum. Bu tamponu 2 ya da 3. gün, aslında tampon diyorum ama tam olarak tampon değil. O bölgede kanın birikmesini engelleyen özel bir malzeme diyebiliriz ona. Onu 3. gün, burun sırtındaki ateli de 1. haftada çıkarıyorum. Dolayısıyla İstanbul'da bir hafta süreyle kalmaları yeterlidir.
Sevgili izleyiciler, eğer burun estetik operasyonu için İstanbul'u tercih ediyorsanız bir hafta burada kalmanız yeterli. Zaten operasyonun süresi 2 saat, maksimum 2 saat sürüyor. Sonrasında bir hafta sonra kendi ülkenize geri dönebiliyorsunuz. Peki burun estetik operasyonundan sonra hastalar neye dikkat etmelidir?
Erken dönemde ben o koruyucu ateli çıkardığım zaman burun aslında belli bir süre korunmasız kalıyor. Yani bu şu demek, çarpmalara, travmalara karşı son derece dikkatli olmaları gerekir. Çünkü kemik iyileşmesi, özellikle kemiğe müdahale etmiş olduğum hastalarda kemik iyileşmesi devam eder. Bu tıpkı kolunuz kırıldığında nasıl dikkat ediyorsanız burnunuzu da korumalısınız. Özellikle yüzüstü yatmaktan, gözlük gibi o bölgeye baskı yapan, ağırlık yapan aletler kullanmaktan ve çarpmalardan korumak lazım. Bir de yaz döneminde ameliyat etmiş olduğumuz hastalarda güneşten de korunmasını istiyoruz. Çünkü erken dönemde şişlik, bazen de morluk belirgin olabilir. O yüzden güneş ışığından da korunmasını, güneş koruyucu kullanmalarını öneriyorum hastalara.
Peki Elif Hanım, şimdi kış ayının başlangıcındayız. Operasyonlarda mevsimsel bir fark var mıdır?
Tüm estetik operasyonlarda aslında temel olarak mevsimsel fark yok. Sadece şuna dikkat etmek lazım. Güneşten korunmak, erken dönemde ameliyattan sonra güneşten korunmak gerekir. Zaten bunu estetik ameliyat olmasak bile artık güneş ışınlarının zararlı etkilerinden korunmak için düzenli güneş koruyucu kullanmamız gerekiyor. Çok aşırı sıcaklar olmadığı müddetçe estetik ameliyatlarda mevsimsel bir farklılık yoktur ve iyileşme süreleri açısından da çok büyük farklar yoktur.
Peki yurt dışından yine estetik operasyon için ülkemize gelmiş bir hasta, geri dönüşte bir haftalık ameliyat olmuş ve geri dönen hasta uçağa binmesinde sıkıntı olur mu?
Kesinlikle bir sakınca yok uçağa binmesinde. Yani uçaktaki basınç değişiminden dolayı herhangi bir kanama ya da başka bir komplikasyon beklemiyoruz. Zaten riskli dönemi çoktan atlatmış oluyor. O yüzden gönül rahatlığıyla bir hafta sonra evlerine geri dönebilirler.
Elif Hanım, burun estetik operasyonu yaptırmak isteyen hastalarımıza buradan önerilerinizi anlatır mısınız?
Burun estetiği ameliyatı düşünen hastalarda özellikle sadece burun estetiği ameliyatında değil aslında tüm estetik ameliyatlarda ne beklediklerini, yani ameliyattan sonra nasıl bir sonucun onu mutlu edeceklerini karar vermiş olmalarını istiyoruz. Beklentilerini onlar net olarak belirlerler ve bana da anlatabilirlerse ben de bu beklentiyi ne oranda karşılayabileceğimi ve gerçekleştirebileceğimi anlatıyorum. Yani tüm estetik ameliyatlarda aslında ameliyatın birinci aşaması görüşmeyle başlıyor. Şimdi her kişinin burun yapısı, kemik ve kıkırdak yapısı birbirinden farklı. Dolayısıyla herkesin burnu da bir kalıptan çıkmış gibi olması mümkün değil. Ama her burunun da bir yandan ayrı güzelliği var. Önemli olan burun ameliyatı olduktan sonra yüzüyle uyumlu, daha kibar, anatomik oranlara daha yakın, nefes alabilen ve karşıdan bakıldığı zaman bu burun estetik ameliyat olmuş dedirtmeyen bir burun elde edebilmek. Ameliyatlarda da özellikle buna dikkat ediyorum.
Elif Hanım, hastanın sadece estetik değil nefes alma problemi varsa eğer ona da müdahale ediyor musunuz?
Tabii kesinlikle estetik müdahale, estetik bir şekilde burnu şekillendirirken aynı zamanda nefes alma problemi de varsa ki buna daha çok kıkırdak ve kemikteki eğrilik neden oluyor zaten. Onu da mutlaka düzeltiyoruz.
İkisinden de kurtulmuş oluyor hasta o zaman.
Evet, aynen ameliyat.
Peki bize verdiğiniz bilgiler için ve programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.